Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben sizinle birlikte, evet, arkamda gördüğünüz üzere bugün Minecraft'ta Clash of Clans haritamı kontrol edeceğiz. Öncelikle burası belediye binası 1. Bu belediye binası arkadaşlar, seviye 1. Bakırı süs olarak koydum, bu oksitlenmeye başlamış. Buradaki yosunu siz deney olarak sayın. Bakın bunun adı top. Bu topumuz, bakın topumuzun çok güçlü olduğunu söyleyebilirim. Çünkü yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 bakın. Peki sen bunları tek tek çalıştırıyor musun diyenlere hayır. Bakın şöyle yapayım. Altılı böyle vurabiliyorum iki dokunuşla. Bakın her yeri yaktım. Siz her yeri yakmayın. Yangın kötü bir şey. Uyarayım. Bakın altılı vuruyor. Bu yüzden de buraya topu gelip kontrol ediyorsunuz. Bu tahta ne diyenleri bu topun ayakları. Bu iksir toplayıcı. Buradan iksir topluyoruz. Ve ben birazcık iksir yaptım. Birazcık dedim de 3, 6, 9 tane iksir yapmışım. Burada da altın madenimiz var. Burada gelen altınları ısıtıyoruz. Altın madeni de şöyle bir şey. Bakın. Geri girsen. Bakın burası. Bunları kaza kaza artık alıyoruz. Bakın sandığın içinde bugünkü kaynağımız var. Bu altınlarla iksirleri bugün yaptım. Neyse. Belediye önce burası da inşaatçı kulübesi. Bakın. Gördüğünüz gibi iki katlı yaptım ki burada iki inşaatçı kalıyor. Onlar da benim. Server'da yalnız olduğumdan ben çoklu oynamak için yakında oynayabilirim. 13 yaşında falan bastığımda. Çünkü tamamen o zamana kadar artık öğrenirim sevmeyi almayı. Bu arada skinimi merak edenlere skinim bu. Beğendiniz mi? Korsan skinini yapmaya çalıştım. Bu arada ben böyle kullanıyorum artık. Toplu görmek için burayı kullanıyorum. Siz de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bayağı toplu yapıyor.
Neyse, bu arada elimden geldiği kadar benzetmeye çalıştım. Burası ağaç şeyi. Buradan ağaç çıkıyor. Ağacı sonra ekiyoruz. Sonra büyük yeniden kazıyoruz. Burada çiftlik var. Bir tane domuzumuz var, o kadar. Sonra fakiriz. Burada tarla var. Öyle 3 6 falan ekim var. Ekim var. Burada her yağmur yağdığında buradaki suyu alıyoruz. Her yağmur yağdığında burada su birikiyor. Burası kısla. Buradan birlik eğitiyoruz. Burayı neden yaptığımı sormayın bana. Arada sırada böyle hareketler yapabiliyorum. Çünkü benim de pozlarım var. Bu. Burada iksir deposu var. Suyu iksir olarak diyorum. Çünkü ama buradan gelen suyu da mor var. İksire benzetiyorum. Burada altın deposu var. Depoda şu anlık sadece bir altın blok var, o kadar. Zaten bütçesi de küçük bunun. Kilitlere benzer bunları yapmak istedim ve kilite anladığım bir şekilde bunu yaptım. Yani birinci seviyesi. Yani bugünkü videomuzun konusunu anlayanlar Clash of Clans. Evet. Minecraft'ta Clash of Clans haritamı özetledim şimdilik size. Peki burada ne yapıyorum derseniz, burada formül üretiyorum. Mesela bir tane üreteyim. 6 tane. Neo. Mesela Neo yaptık şu anda arkadaşlar. Neo. Ben bir tane Neo yapmıştım. Bildiğim türden bir tane yaptım mesela. Mesela bu Neo'yu yaptık mı? Alıyoruz. İksir malzemelerimizi de burada da suyu falan yapıyoruz. Bu Neo'yu alıyoruz, buraya koyuyoruz. 64 tane Neo. Ne güzel. Blok. Free blok yani. Burada belediye binanın içini de yaptım. Yani boş yapmadım hiçbir yerin içini. Size. Bildiğim kadarını yaptım. Peki. Hadi lan sen buradan nasıl aldın lan belediye binasının buradan olduğunu diyenler. Arkadaşlar Class Rama'dan aldım. Class Rama'da belediye binası bir restoranttı. Ben de böyle fakir bir restoran yaptım.
Ekmekli çorbalar şu anlık ucuz. Sadece kurabiye en pahalı, su en pahalı, ekmek en pahalı ve pasta zaten en pahalı. En pahalılar bunlar. Geriye kalanları ucuz yani. Şimdi biz şu anda belediye binası seviyesi 1 bizde. Şu anlık birinci seviyeyiz. Bunları 2'de alırız. Burada da ocağımız var. Şimdi bu ne alaka diyenleri ocak gibi düşünün. Sonra kapalı, şimdi açık. Böyle. Ay şimdi kapalı olsun. Şu anda açık gibi düşünün. Yani böyle. Şimdi kapatalım ocağı. Bunlar da işte benim halklarımdan savunmacılar. Tahta çağındayız. Bu demir zırh değil arkadaşlar, fark ettiyseniz. Bunun beyaz deri zırh olduğunu anlatayım. Deri zırhlar çünkü boyanabiliyor bu oyunda. Ve at yavrusu var ya. Ana atla yavrusu. Anam siz ne kadar iyi bir ailesiniz. Hadi annenin yanına. Baba annen gidiyor, annen gidiyor. Takip et. Anam çok tatlı lan. Neyse burayı tanıtmakla geçti zaman. Şimdi sıra geldi İksir yapımına. Evet, suyumuzu hazırladık. Şimdi alıyoruz bunları. Kamera arkasına koymadım. Böyle yapıyorum arkadaşlar. Yani buradan su gelip buraya geliyormuş gibi yapmak için ne yaptığımı gösterdim size. Sizden bir şey saklamıyorum arkadaşlar. Şunu alalım. Şimdi şunu buraya koyalım. Bir tane de Blaze Rod getirmem lazım. Neydi senin adın? Blaze tozu. Ama kullanılmıştan alacağım ki Moses'i diğerini harcamayayım. Çünkü Blaze Rod'un, yani Blaze tozunun etkisi bitmek üzere ve etkisiz iksir garip suyu yaptık. Nether yumrusunu da alalım. Aldım Nether yumrusunu elime. Zıplama iksiri yapalım bir tane de. Hadi. Bildiğim sonra iksirleri yapıyorum. Sonradan da bundan yapacağım.
Güzel. Sıçrama iksiri. Bunları nereden öğrendim diyenlere Elim Baker'dan öğrendim. Onlara teşekkürlerimi iletiyorum. Onun sayesinde müzikle birkaç müzik, Minecraft'taki müzik ve şeyleri öğrendim. Tabii su kaynağı olarak da kullanıyoruz onu. Burayı. Burası sadece şey değil ya. Tabii suyu böyle bırakmıyorum arkadaşlar ben. Şöyle bir şey yapıyorum. Öncelikle suyu, şimdi size suyu boyamanın sırrını öğreteceğim. Bu bir sihir değil. Minecraft'ta kıyafetleri artık craft table'da yapmıyorsunuz. Buraya atıyorsunuz suyu. Hangi kıyafeti koyarsanız, yani deri ceket falan filan koyarsanız onun rengi buradaki suya göre değişiyor kazandaki. Yani kazanın değeri sonra daha çok arttırıldı gibi düşünün. Çünkü öyle arttırıldı bir değeri. 62 yetmedi mi bir tane? Tamam. 61. Lan? Lan? Garip suyu yapalım mı? Benim şu anda madende ilgilenmem gerekiyor çünkü duvar yapacağız şimdi. Tamam, sen gel. Sen gel. Hop. Hoppa. Ben o sırada bari bir tane şey yapayım. Tık tık olacak zaten. Aha. Karbonatı da yaptık. Oo, sen de ver iksiri abi. Zayıflık iksiri. Sanki ben bir tane yapmıştım zayıflık iksiri. Neyse, yedekte 3 tane daha olsun. Evet, 3 tane zayıflık iksiri yapmışlığım var şu an. Karbonatı da koy. Bunu bilerek yaptım arkadaşlar. Aynen. Şimdi şöyle bir şey yapacağım.
Bu neydi? Dur bir dakika. Diles ki oluşturma ne ya? Malzeme inceleyici. Ha, malzeme inceleyici. Bu ne? Laboratuvar stüdyosu tezgahı. Ne? Standart. Az. Ya yukarıdaki yazılardan göremiyorum ki. Laboratuvar tezgahı. Neymiş lan bunların adı? Ben bir bakıyorum. Element oluşturucu, bileşik oluşturucu, laboratuvar tezgahı, malzeme indirgeyici. Ha tamam. Ben bir tane daha yapayım. Çünkü her şeyi bundan yapamıyorsunuz tüm formülleri. Aha. Azotu yaptık şimdi. Azot. Bunu da chest'e koyalım. Azotu da yaptık. Tamam. Hava iyice değişmiş. Ben de yavaştan bir maden yapayım. Sonradan geliyorum. Evet arkadaşlar. Yaptım. Şu anda gördüğünüz gibi şöyle. Bu arada maden fırınının ne farkı var dersiniz arkadaşlar. Maden fırınının normal ocaktan farkı şu. Normal ocak bir madeni çok yavaş ısıtırken bunlar taramalı tüfek gibi çok hızlı. En hızlı madeni bunlar üretiyor. Bak. Bu yaptığı oradaki 6 tane altın, 6 tane altın şu anda bir ocakta bir altın ediyor. Çünkü orada daha yavaş yapıyor onları. Tabii bu da altın seviyatını daha, bu da tabii değeri etkiliyor. Siz yokken yağmur yağdı ve videomuz bitti. Part 1'i izlediğiniz için teşekkürler. Bye.